Merhaba arkadaşlar, bugün sizden FNAF 1 Minecraft oynayacağız ve ben Foxy'yim. Evet. Aslında ben Night Guard olacaktım da. Kardeşim ısrar etti. Şimdi Batur gel buraya. Şimdi gel bir bak bana. Foxy'nin yerine gel.
Neredesin ya?
Foxy'nin yerine gel.
Bilmiyorum neredesin?
Ters kanattasın bak.
Hı.
Arkamdaki sahte şey gözüküyor mu?
Ne?
Neyse tam gözükmüyormuş. Git hadi. Geri git.
Gözüküyor.
Vallahi döverim seni. Tamam şimdi gözüküyor mu?
Tamam gidiyorum.
Şimdi gözüküyor mu? Hayır.
Gözüküyor.
Hayır lan.
Ne köylü mü?
Yok lan bu. Bu mal.
Ne? Gözüküyor. Dur la daha gelme.
Ya Foxy bu kadar tatlı değil.
Ne tatlı biliyor musun?
Yok. Bu kadar. Soktum tamam.
Bak ne ya?
Tamam.
Çektin içinde ne var?
Ya onu alma abi, onu alma. Şimdi bırak onu. Gel. Şimdi kapat.
Tamam.
Odana gir. Şimdi tamam.
Şöyle ışık.
Şimdi Baturay şu oturağına gel.
Açılmıyor.
Dön.
Motora.
Ha şurada eşyalarım var.
Ha çüş. Bu kadar da hızlı.
Tamam mı? Başladı. Night 1. Ay Night 6. Diğerleri 0, sadece ben. 20'yim. Onlar hareket etmeyecek. Başladı.
Gel lan. Ben gidiyorum. Dur ho bebe ho bebe ho.
Tamam Baturay ama böyle yapınca enerjin gidiyor.
Ya artık gideceğim ya. Bir saat böyle bekliyorum.
Tamam enerjin %70'e düştü.
Çüş oy.
Düşer Baturay, bende düşmüştü. %100 %70'e düştü. Onlar götürdü.
Gene koş.
Hop bakmak yok.
Tamam bakıyorum ki.
Ama Baturay boşan yere öbür kapıyı açık tutma. %50. Ha, odadan dışarı çıkmak yok.
Görünmüyor şu an.
%30.
Bir de boşuna sol kapıyı kırpma. Zaten hileye girer bu. Tamam. Oradan bir daha gelmeyecek. Hileye girer.
Yani şuradan gelmek yok.
İşte hileye girer. Yoksa boşuna boşuna gidiyor enerjin çünkü.
Seni görebiliyorum.
%10. Tam da %10.
There is the shop of the blue.
Du, o da kapıları aç. Öbür kapıyı da açacaksın. Heh.
Açık.
Din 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 din.
Kazandı.
Hayır.
Fatih.
Hayır. 2. Bu da çok hızlı gitti.
Öldürmek yok.
Var. Tamam. Öldün farz edin.
Şimdi
İkinci. Şimdi tekrar deniyorsun. Mesela %10'um.
ya bir dakika videoda Freddy oldu.
Tamam arkadaşlar bundan bu kadar. Ya da bir kez öldüreyim onun gözünde hadi ya. Kapıyı açma sakın. Ben bir kapat. Aç şunu. Aç bu kapıyı. Aç kapıyı.
Açtım.
Ve arkadaşlar final. Kapatmayacaksın. İyi Batura.
Tamam.
Valla kapıyı kırar. Bu da yapma.
Açık mı?
Hayır. Şimdi açık.
Ya gerçek öldürmüyor.
Vuramıyor mu? Lan sen niye bana veriyorsun? Ben sana vuramam. Sen vuramıyorsun zaten. Mal. Neyse.